Hakkın önüne hangi gücü koyabilirsiniz? Hak böyledir. Geldiği zaman batılı ortadan dönüştürmek suretiyle kaldırır ve onu siz apaçık görürsünüz. Yani bu geceyle gündüzün farkı kadar açıktır. Bugün Gazze'ye bakan her bakan insan orada yaşanan şeyin ne olduğunu net olarak görebilir.
Evet.
Bu önüne duramayacağınız bir güçtür. Bu hakikate aykırı davrananlar da yaptıklarının suç olduğunu bilerek yaparlar.
Evet.
Yani burada İsrail'in aldanma ihtimali, efendim Amerika'nın kandırılma ihtimali falan yoktur. Açık olarak onlar da bu cürmü, bu suçu, bu vebali üstlenerek yapıyorlar ne yapıyorlarsa. Bakan gözlerde vicdani ve insani noktaları körelmemişse bu burada hakikatin ne olduğunu açık olarak görüyorlar. Kaldı ki bu çocuklar siz ben gibi değiller. Özellikle çocuklara tekrar tekrar ben dönüyorum.
Evet.
Çünkü onlar bir peygamber hükmünde şu anda orada can teslim ediyorlar.
Evet.
Hiçbir referansı onlara yüklemenize imkan da bırakmıyorlar. Ne sizin kavgalarınız, ne toprak paylaşma savaşınız, efendim ne tarihi referanslarınız, ne dini referanslarınız, hepsinden beri bir şekilde hakka, hakikate aramızdaki en yakın varlıklar olarak, bizden çok hakka yakın olarak, biz onları öyle savi kabul ediyoruz, günahsız kabul ediyoruz, tıpkı peygamberler gibi.
Kesinlikle. Evet.
Aynı kaynaktan geldiklerine iman ediyoruz. Dolayısıyla onların bir haklılığının getirdiği müthiş bir kuvvetleri var. Ve öyle bir kuvvet ki bu, İsrail tüm hücrelerini uyandırmasına, bütün medya kanallarını, akademileri, efendim siyasi erkleri harekete geçirmesine rağmen bu çocukların anlattığı hakikatin önünü alamaz diyor. Bu kadar da fevkalade bir sürecin bir fevkalade yanı var. Tabii bunu bütün Müslümanlar bir takkelerini önlerine koyup bu vaziyetten bir ders çıkarmalılar. Bunu iyi etüt etmeliler, ben de dahil. Ama şu tespitte yapmak isterim. Yani bugün İslam doğduğu topraklardan yukarı kalkmış gözüküyor.
Evet.
Ve dünyada küreselleşiyor İslam. Ve kendisine o konuşmada bahsettiğim haysiyet üzerine ineceği yeni bir insan bakiyesini devşiriyor.
Evet.
Bu bakımdan da bizim herhalde kendimize sormamız gereken bir hesap var. Bunu da görmek lazım.